Hepinize hoş geldiniz birlikte eee Minecraft'ta Build Battle oynayacağız. Craft Rise oynayacağız. Konu kılıç, hemen başlayalım. Aga bir tane taş alalım. Bak dur dur dur, aklıma çok iyi bir şey geldi şimdi. Kırık taş alalım, tamam mı? Ondan sonra hocam bir tahta alalım. İnşallah bu sefer de kayıt kasmaz. Bir de elmas alalım. Hatta kılıç şey demir demir. Hocam demir bloğu çektik. Ondan sonra ee, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hocam pek dokuz gibi durmuyor ama olsun, idare eder bence. Ekranı küçülttüm de oynuyorum bu arada bugün. Tık sıkıntı. Kayıt kasmasın diye yaptım. Kasmaz inşallah. Aga şöyle. Ben bu arada bir kere birinci oldum bu oyunda sadece. Ya pek bir birinciliğim yok yani. O zaten dandik yapılarla birinci oldum. Onun dışı bir iddiam yok, kötü yapı yaptığımı düşünüyorum. Bugün de birinci olacağımı düşünüyorum. Öyle de bir şey var yani. Aga öyle işte. Bakalım ne olur ne olmaz. Mouse'u da şöyle yapayım. Anlamışsınız zaten. Zaten yapacağım şeyi. Şey yapacağım abi. Bu taş bir duvar gibi bir şey yapacağım. Üçünü kıracağım az bir şey. Oraya kılıç yerleştireceğim. Saplanmış bir şey. Vibe vereceğim oraya. Şöyle yapalım işte abi. Ne olur ne olmaz işte yani, ne bileyim. Şimdi hocam bence nice to meet. Bence bir kat daha yapalım ya da yapmayalım, yetmez şimdi. Bunun ortası bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neyse. Hocam şuradan iki tane kırdım. Buraya kılıcı şöyle, aa dur dur dur, aklıma fikir geldi. Çaprazımsı bir şey verebilir miyim ben buna acaba? Abi birinci olmazsam ağır küfür ederim.
Bak şimdi bunun etrafını şöyle yapacağız. Abi küçük ekran yaptım ya şu an. Kötü şey oldu biraz. Bak şöyle. Şöyle kanki şöyle. Hatta dur böyle değil de oraya yaparsak bu sefer şöyle olacak. Şöyle yapsak şuraya bir iki tane blok koyarız. Tamam böyle iyi oldu. Abi bir şey diyeyim, bu olursa gerçekten birinci olma ihtimalim de var. Çok güzel oluyor. Of. Abi bak bir de bunu biraz daha düzeltsem efsane bir şey olur bu. Ay. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Buna ne yapabiliriz? Bir dakika kaldı zaten. Abi çok güzel oldu. Bunun ucuna şunu siyah yün ekle ya da yün eklemeyeyim, şey yapayım. Yeri ne yapayım, yeri bir blok bakalım. Yer. Yer kırık kanka, o obsidyen yapalım. Şöyle. Aga bence tamam. Tamam ellemiyorum, bu kadar kalsın ya. Bu kadardan bir şey olacağını şey yapmıyorum yani. Süre yeter inşallah. Süre olana kadar durduruyorum. Evet son on saniye, hatta beş, dört. Aga ben birinci olacağıma inanıyorum şahsen. Kendi fikrimce. Hı. Çok kötü. Çok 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 kötü. Bence ben birinciyim. Bu ne? Ha. Bu ne ya? Ya abicim diyeceksin şimdi anasını satayım. Niye çok kötü veriyorsun, çok kötü veriyorsun? Abi bir şey değil ki bu amına koyayım. Bak bu çocukken az çok bir şey yapmış. Ama uğraşabilirdi ya. Şu ana kadar gördüğüm bir tek o iyi. Bu ne? Kale. Abi böyle giderse ben birinci olurum bu arada. Ben aşırı yaptım. Lan neresi hiçbir şey değil ki bu. Ya amına koyayım ya. Abi yok, benimki daha iyi. İyi veririm. Ama ben daha iyi yaptım bunu.
Aa, çok kötü. Bak şu an gerçekten aşırı iyi gidiyor. Benim şu an birinci olmam lazım diye düşünüyorum şahsen. Aa ben iki. O falan diyorlar. Bakalım birinci olacağız mı? Aga. Yok, bitmemiş. Ay iyi diyorum, kötü. Süre bitseymiş. Ay süre yetseymiş çocuk birinciydi. Abi niye herkes aynı şeyi yapıyor? Amına koyayım. Kötü vereceğim. Kötü amına koyayım çünkü. <laughs> Her gibi, tövbe estağfurullah. Hadi lan. Ya bu ne? Ne bu? Aa, kule lan bu. Abi lütfen artık bit bit. Ya dördüncü mü oldum? Abi bu amına abi çok uzun bu ama ya. Abi malsınız ya. Ya çok güzel yapmıştım ama ya. Ya abi yok ya, bu yüzden işte hakkımı helal edesim gelmiyor ya. Oho.